Beta'da oynuyoruz.
Hadi.
Başladık.
Hadi.
Bakalım ne olacak. Geberecek miyiz yoksa birincilik mi olacak? Dur bakalım. Ay, dizim.
Ama bir kere nasıl birinci olduk Livik'te? O çok iyi işte. Ben de şuraya oturayım. Yerde götüm ağrıdı valla.
Bug'a girdi oyun.
Benim açılmadı.
Benim bug'a girdi.
Benim de bağda. Benim de bağda. Başka bir yere bakılıyor. İşaretleri nerede hemen?
Rastgele atlayacağız Ahmet. İşaretlemeye gerek yok dayıcım. Rastgele kafamıza göre. Şu mikrofonu falan kapat.
Ben de bir çıktı. Bakıyorum arkamıza.
Balıklama dal. Buraya yakın oynuyor. Var mı gelen giden?
Galiba yok.
Oo. Arkamıza hemen önümüze iki kişi düştü. Ahmet hemen buraları kontrol et. Yürü.
Benim bağda.
Benim de bug'da. Ben de kaldım. Yürü be, yürü be, yürü be. Bug'da bug'da oynuyoruz. İyi mi? Oho.
Oha.
Düştüm.
Dayı adam var. Da burada benim yanımda.
Nerede? Vur.
Evin içinde bende silah yok bagda. Benim bagda helal. Bot değil bir de bu.
Git. Git git, bir kişi daha bak. Al onu. Al. Al, geri çekil. Benim elimde de.
Vektör var bende de ya.
Gel buraya, gel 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 gel. Gel.
Neredesin?
Yukarı.
Gülüm. Kompas da istiyor mu?
Gel buraya gel. Kompastıyı mompastıyı bırak gel.
Çatıyor mu?
Lan aşağıya gel. Bak buralarda silahlı var. Al onları.
Aa, M762 var.
Kaskını taktım.
Biri daha var.
Yakın var biri.
Ahmet çıkma. Ben çatıcıyım. Ben şunları bir leylek gibi bir alıyorum ben.
Hı.
Nerede bu? Nerede bu?
Nerede o? Nerede? Ben pusu
Baba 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 baba. Adam burada.
atacağım.
Burada da. Ahmet. Ahmet kaldır beni. Ahmet eğil kaldır beni. Ahmet.
Ya gel.
Kaldır.
Kaldırıyorum.
Bombardımanın içinde kaldık.
Evin içine gireriz. İşte fazla gösterme.
Geliyor adam.
Biliyorum. Ben de bas.
Ahmet yanıma yanıma sokulma. Dağıl işte. İndi.
Bir daha var.
Elimde adam gibi silah yok.
Bir daha var. Ben cam basıyorum. M4 al. Al M4'ü. Bak bir daha var. Onu ben alayım onu.
Alabileceksen git al. Vurulma.
Burada. Aldım. Burayı temizliyor. Oha.
Ahmet burada. Geri çekil. Geri çekil Ahmet. Adam burada.
Benim bayılttığım bu. M162'de sıkan benim. Oradan bu adam. MK12 var. MK12 aldım ben. Gel
DP'yi al eline daha iyidir. MK12 bırak. DP'yi al. Ha, DP daha iyi. Elinde ne var?
M762 ve DP.
Mermi lazım mı? Al.
Lazım. 53 tane var.
Ha, bende kar 98 var.
Doğru.
Tamam sen onu al. Buluruz sana mermi gel.
MK12 alayım mı?
5.56'lık mı?
Aa, benim iki silahım da 7.62.
İş görecekse al. Kullanabileceksen al.
Abo 6x buldum, gel sana.
Ben de var, ben aldım. Karın üstüne bindirdim. Hasan onu.
AK'yim olsun.
Ben bu silahla oynayacağım ya.
Benim elimde kar var.
Anladım. Ben de DP ile M762 var.
Gel 556 mermi şey 4 4 762 mermi var. Aman diyemedim.
Abo M4 buldum.
M4
M416.
mermi yok.
Adam var. Adam geldi.
Biliyorum. Biliyorum.
Enerji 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 enerji. Ağzına. Nerede?
Ahmet gelme. Ahmet gelme, ben öldüm. Adamın yerini söyleyeceğim sana.
Tarif et.
Adam kucağına doğru gelecek. Merdivene doğru git. Benim öldüğüm yere git. Merdivende dur. Adam çıkacak mecbur. Çıkma dışarı. Geliyor. Geliyor, çıkma, merdivene yat.
Benim telefonum çok kasıyor.
Geldi. Ahmet.
Telefon kasıyor.
Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Bir de
Helal.
bayılttım.
Helal. Bir daha geliyor. Vur onu. Vur onu. İndirme aşağı. Vur onu. Vur. Aferin.
Işınlandı hile. Ağzına sıçtım. Hile. Ya, ışınlandı. Adam baygınken ışınlandı.
Oğlum senin baga giriyor ya. Ne ışınlanması? Adamda bir şey yok.
Birini aldım, diğer kaldı ya.
Tepedekini görmedim. Görseydim indireceydim aşağıya da indiremedim.
2-3 tane evin arasında bir sürü kişi oynuyor. Aa, Ertan oyunda.
Boş ver Ertan hadi.
Tamam. Bekle, ödüllerimi topluyorum ben. Başladık neyse. Benim şarj edecek mi ki ya?
Yeter oğlum yeter. Ha bir tur daha çevirdik yeter.
Aynen.
Bundan önce video şey yaparsa kanala düşerse 3 kill'den birinci oldum. 3 kill. 3 kill'den birinci oldum. Oyun birincisi.
Oha.
Sen tek başına iyi oynuyorsun ya.
Çoğunlukla oynayamıyorum işte. Ya telefonla olmuyor ya. Kasıyor.
Aynen, en iyisi tabletten ya da laptop'tan oynayacağım.
İha!
Sakın götümü vurayım deme, oraya gelirim.
İha! Hoppa! Nereye düştüm ta? Abo! Ahmet nereye düştüm ta? Gördün mü?
Mağara bura. Gel, oyuna başladıktan sonra buraya girdim mi çok efsane lootlar veriyor.
Oba!
Sandık falan da var burada. Buraya mı atlasak biz?
Harita da belli mi?
Belli belli.
İşaretle.
O mağaraya gidelim. Çok güzel olabilir.
Ora mı?
Aynen, sandık bile var.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Ben kaldırdım.
Tamam.
Yaklaştık. Ben bakıyorum arkaya. Oraya pek kişi geleceğini düşünmüyorum.
Niye? Burada bir şey soruyor. Şu telefon burada kalıyor.
Şu anda müsait değil.
Ne diye?
Benim İngilizcem yok maalesef. Benim yabancı dilim yok. Eyvah. Tam nereye düştüm?
Benim bagda.
Benim de.
Adam mı var? Yok.
Güzel bir şey yok.
Hoppa. Ben nereye düştüm?
Ekriye mi? İyi ya. Ben de geldim. Ya sen atladım valla. Bir pompalı buldum.
Bir daha var.
Diyor.
Sen misin o?
Benim atlayan. Benim sesim. Şurada M762 yok.
DP'yi alacaksın.
Bak. Anladım.
Scar alacaksan al. Atıvereyim Scar'ı.
Aa, Scar al ya.
Ben DP'yi aldım oğlum. Ben DP'yle oynayacağım.
Ben bugün bir M4 şov yapacağım ya. SLR var ya. Bende çanta yok.
Kar istiyor mu?
Kar mı? Olur.
Gel. Gel.
Ben karı çok iyi kullanıyorum bir de.
Gel.
Geliyorum.
Olduğum yerde.
Tepede misin?
Tepedeyim.
Geliyorum. Geldim. Bir dakika ya. Ah, gördüm kara. Tamam, ben alırım.
Atıveren mi?
Ha, çıktım çıktım.
Çıktın mı?
Direkt seviye 3 çantayı.
Var mı mermin?
Mermim çok. 132 tane.
İyi.
Aşağıda bir sürü daha mermi var ama alamıyorum.
Ops. Niye alamadın?
Çantam yok. Çantam doldu.
Aşağıda var çanta, gel. Gel buraya, gel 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 gel. Çantam arıyor.
Aynen.
Çık yukarı. Abi kar daha var gel. Aa dur.
Onu sen al.
Dur dur. Karı ben almışım. Burada bir yerde çanta gördüm ya.
M4 var. M4 aldım ben. Burada M4.
Çantam mı yoktu?
Aynen çantam yok. M4'ü zaten zor aldım. Azıcık kardan mermi attım. Çanta buldum. İkinci seviye buldum. Tamam sıkıntı yok buldum.
Ben sana çanta bulabileceğim mi?
Ben seviye 3 var ki.
Ben seni çanta bulabileceğim. Çanta bakıyorum.
Ben de var çanta. Buldum.
Buldun mu?
Aynen iki seviye. İkinci seviye buldum. Şu taraflarda adamlar çatışıyor.
Elime DP'yi aldım. Dolaşıyorum deli gibi. Ben çıkıyorum.
Yoksa ben M4 yerine M762'yi mi alsam?
Benim elimde DP var. Ben DP'den güzel oynuyorum. Hem mermisi de açar.
Dayı sen en çok PP Bizon'la iyi oynuyorsun.
Aa, işte o silah yok. Neydi anla?
PP.
PPB olsa
APP değilmiş ya.
dikkat et.
Ben bir ağrı kesici içiyorum. Canımı doldurmak için. Bir kitim 4-3 tane de ağrı kesicim var. Aa, yanlışlıkla kamera değiştirdim. Geliyorum.
Şeyim var mı? Kamera dedirttirdim bana. Dürbünün.
Dürbünüm mü? Yok.
Gel 2x.
Bende 3x var. Bende 4x ile 3x var.
Lazer var mı sende?
Var var.
Gel 2x ile değiştireyim.
Tamam. Geliyorum. Geldim.
Attım. Al.
Nerede ya? Aldım.
Ver.
Atıyorum lazeri. Attım.
Tamam.
Zaten
DP'nin üstüne bindirdim. İşareti de kaldıran. Dur bakalım be. Uçak. Yürü yürü Ahmet. Ta yakınımıza. Ama giderken sağa sola dikkat et. Benim ihtiyacım yok. Benim dolu. Sen alacaksan ben senin için koşuyorum. Alacaksan gidem.
bende yelek yok ya. Kask var da yelek yok. Ben fazla bir şey almayacağım. Bir yelek falan alsam. Kask falan
Yürü. Oo, çatışıyorlar.
dolu. Dolu. Pusumazsak.
Gel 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 gel.
Adrenalin buldum.
Koş.
Geliyor. Oho, geliyor. Geliyor.
Koş.
Geliyor.
Yaklaş.
Geliyorum dayı, geliyorum.
Yetişemeyeceğiz herhalde.
Yani.
Vurulma. Gel, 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 gel. Gel.
Geldim.
Gel.
Geldim, geldim, geldim.
Gel buraya.
Geldim.
Tepenin üstündeyim ben.
Geldim.
DP'yi aldım ben yattım. Girsin.
Bak drop'a sen. Biri var arkada.
Nerede bu?
Yakın.
Sana mı ateş açıyor?
Aynen burada.
Gel buraya.
Gördüm. Öldürdüm.
Geri çık. Al rutunu geri çık.
Tamam bekle. Lütfen bakacağım.
Hadi Ahmet.
Bekle dayı, gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun sen? Geride gelsen ya.
Bekle be, adamın lootu burada.
Drop'a bakmayacağım sen.
Bakmayacağım ben al.
Hı?
İstemiyorum. İstemiyor.
Gel buraya. Drop'un bak etrafına fır dönüyorum hadi.
İyi geliyor.
Hadi koş.
Yettim gari.
DP'yi çeken ne? Elimde mermi kalsın. Koş. DP'yi çektim. Hadi. Yokla. Git yokla hadi.
Şunu kurcalayıp duruyorum.
Baba baba.
Arkada adam var.
Nerede adam? Nerede adam?
Vurarsın.
Nerede bu?
Gene deliriyor bu.
Nerede bu ya? Nerede bu ipnenin çocuğu?
Ya 40 yılın başında bir drop alacağım bir kasma.
Gördüm. İndirdim.
Dayı bana biri sıkıyor.
Öldün mü?
Öleceğim. Benim çok kasıyor.
Drop'un olduğu yere yat. Yat.
Yatamıyorum. Çok kasıyor benim. Baksana kendi kendine gidiyor. Çok kasıyor.
Geri gel. Neredesin Ahmet? Drop'un arkasına geç. Drop'un arkasına geç oğlum. Gel buraya. Gel. Güneşme.
Benim gidiyor böyle kendi kendine.
Ya oğlum dur.
Sıkıyor etmemin evladı.
Geri çekil. Geri çekil drop'un arkasına gel. Al şunu. Bak.
Bekle kit basacağım.
Hadi ellemiyorum ben drop'u. Sana bıraktım drop'u hadi.
Kit bas kit.
Dayı ya şuna bakıversene be.
Vektör çıktı.
Anlamıyorsun dayıcım, ben canlı yayındayım.
Dayı canını bas.
Oo. Alsam ki. Hop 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 geri çekil Ahmet. Çekilebiliyorsan tepenin üstüne çekil.
Ananı.
Çekil.
Neredesin Ahmet?
Oradayım.
Tepenin arkasına geç.
Ben öldüm.
Dur. Bu ipnenin evladı benim üstüme gelecek.
Ölme. Bir enerji herkesci falan hiç.
Bu adam gelecek benim üstüme.
Aynen o alanda değil.
Geliyor mu?
Bilmiyorum ki.
Gördüm.
Ben de gördüm.
Buraya doğru gelecek. Gel hadi, gel hadi, gel hadi. Gel hadi.
Pusacak o.
Pus. Pus.
Orada. Bomba attı. Geldi.
Ah! Elim basmadı.
Biri daha vardı kenarda.
Elim basmadı. İyi mi?
İyi de biri daha vardı arkada ya.
Neyse.
Neyse.
Olmadı. Yapacak bir şey yok.
Aynen.